Bence bu devir yalnız kalınmayacak bir devir. Yalnız kalmamamız lazım. Mutlak surette bizi besleyen, hayatımıza şahit olan birisine ihtiyacımız var. Çünkü mutluluk dediğimiz şey ya dünyayla bir bağ kurmaktır ya da bir insanla bağ kurmaktır. Ve bugün dünyanın bu haliyle bağ kurmak çok çok zorlaştığına göre biz ancak insanla bir bağ kurabiliriz. Geçtiğimiz gün bir tanesi ünlü şey ya işte böyle bir YouTube programda programında diyor ki ilişkiler çok boş. İşte boşuna bir yatırım falan. Ya arkadaş, böyle bir şey yok. Yani böyle bir ifadeler falan yok. O kadar insan doğasından ve mi- binlerce insan, milyonlarca insan izliyor ya bunu. Üzülüyorum bir yandan da yani bu kadar izlenmesine ama yapacak da bir şey yok. Ya şu dönemde tek tek tutunabileceğimiz şey hayatımıza şahit olacak, yanımızda olan, a- yanımızda nefes almasından mutlu olduğumuz bir insanla bir bütün haline gelebilmek. Şu anda başka bir çaremiz yok. Ve yalnız yapamayız sevgili dostlar. O geçti. Eğer ki doğa insanı olsaydık yalnız kalabilirdik. Yani eğer ki biz Kızılderili olsaydık yalnız kalabilir. Niye bir Kızılderili? Çünkü ne yapıyor? Zeytin ağacına kız kardeşim diyor ya zaten adam. Zeytin ağacının kız kardeşim diye sesleniyor. Oturduğu masanın bir ruhu olduğundan bahsediyor. Yani doğayla bu kadar çok pardon, bu kadar güçlü bir ilişki içerisinde. Şimdi bu insan doğada tek başına kaldığı zaman yalnızlık diye bir şey hisseder mi? Hissetmez. Peki biz doğaya gittiğimiz zaman zeytin ağacına merhaba kız kardeşim, masaya onun da bir ruhu var kardeş dediğimiz zaman bize ne derler? Deli derler. Ben bir ara kurumsal şirketlerden ayrıldım. İşte iki bin on sekizde benim İzmir'de bir ev var. Oraya gittim. Böyle kırsalda yaşıyorum. Tabii Kızılderili olmadığım için e, zorlanıyorum biraz da. Ama demişim ya ben böyle bir hayat, böyle bir dönemim olacak hayatta. Yazacağım, üreteceğim falan filan. Olmadı tabii. Neyse bir- sonra işte bahçe var. Ondan sonra ben bir ara bir baktım ki bir fark ettim ki böyle bahçede çiçekler çiçekler düşmüş ya, onları böyle şey yapıyorum, tohumlarına bakıyorum. Bir baktım aa bir tohumda böyle kalp işareti var. Video çekmişim. Arkadaşlar bakın, bahçede bir şey gördüm, bir çiçek gördüm. E, tohumuna baktım, kalp işareti var falan. Ondan sonra e, sonra da tabii eşimi aramışlar arkadaşlar. Demişler ya Fırat'a dikkat et, hakikaten deliriyor herhalde. <laughs> Yani orada biraz sınırlarda dolaştım.
Velhasılı sevgili dostlar, ilişki şu anda şu, şu devirde ilişki, bir insanla bütün olmak bizim koruyucu zırhımız. Tabii sırf bu olacak diye bir şey yok. Yani insanlar bazen hedefliyor. İşte diyor ki ben ilişki yaşayacağım. Hedefim bu. üç ay içerisinde uzun süreli bir ilişki bulacağım falan. Bunlar da çok enteresan mesela. İşte evden çıkmadan önce diyor ki ben bugün aşık olacağım. Se- Mesela sevgili Engin Geçtan'ın çok güzel bir sözü vardı. Evden çıkmadan işte ben bir ilişkiye başlayacağım, bugün aşık olacağım diyen insan iyi ihtimalle eve yalnız döner. Bakın, iyi ihtimal eve yalnız döner. Diğer ihtimal ne? Birisiyle dönmez. O kötü ihtimal. <laughs> Muhtemelen yanlış olacak. Çünkü bu işler kendiliğinden olan bir şey. Yani hayattaki aslında güzel olan, mucizevi olan her şey kendiliğinden olur. Yani mesela sen yolda yürüyorsundur, metafor olarak söylüyorum, hayat yolunda. Bir bakarsın yanında biri var. Aa, sevmişsin onu. Onun o da aynı yöne, yöne doğru yürüyor. Kendiliğinden olmuş ama. Yani bir insan şunu diyemez az önceki örnekte olduğu gibi. Ya ben bugün akşam altıdan itibaren aşık olacağım birisi. Böyle bir karar, aşık olmaya karar veremez insan. Ya insan zaten hiçbir şey karar veremez de kararlar oluşur. Yani şuna da karar veremez. Bugün saat ikide şu konuyu kafaya takmamayı takmamaya başlayacağım. Zaten biz karar verebilen canlılar olsaydık hepimiz süpermen olurduk. Derdik ki "S- akşam altı itibariyle eve geliyorum ve bir daha iş hayatı ile ilgili problemleri kafaya takmıyorum. Unutuyorum abiciğim. Unut, sil, bitti." Böyle bir şey yok. Keşke olsaydı. İşte aşık olmaya karar veremezsin. Kendiliğinden olacak bir şey. Mesela kimle göre inanç, işte Tanrı'ya inanmak çok güzel bir şeydir, değil mi? Hayatın mucizevi şeylerinden bir tanesidir. Peki buna karar verebilir mi insan? Karar veremez. Yani şunu diyebilir mi? Yarın sabah sekizde kalkıyorum ve tüm kalbimle Tanrı'ya inanmaya başlıyorum. Bizler karar verebilen değil. Zihnimiz e, karar veremez. Kararlar oluşur. Kendiliğinden oluşur. Çünkü zihin nonlineer, bağımsız bir kuantum fonksiyonu. Yani e, bilimsel açıdan ismi bu. Kendiliğinden hareket ediyor. E, Ben şu anda bir şey unutuyorum diyelim. Bir kelimeyi unuttum diyelim. Aradan iki gün geçiyor. Hiç ilgisiz, alakasız bir yerde o kelime aklıma gelebiliyor. Niye? Çünkü zihin soru işareti bıraktığı şeyi aramaya devam ediyor. Neden bu yaşam koçları para kazanıyorlar? Neden bu iş tuttu? E, çünkü kim bulduysa bu işi, yani güçlü soru sorma, işte read your book diyorlar, kendi kitabından okuma, okuma, oku. Kim bulduysa çok akıllıca bir şey. Çünkü zihnin çalışma mekaniğine çok uygun bir şey. Zihin soru işaretini sever. Ve bağımsız bir kuantum fonksiyonu olduğu için de ona soru işareti bıraktıkça mutlu olur. Yani ben mesela Samimi söylüyorum, hiçbir konu hakkında düşünmem. Yani şunu ne yapacağım, bunu ne yapacağım. Mesela bir kurgu da olabilir, iş modeli de olabilir. Soru işareti bırakıyorum sadece. Şimdi böyle bir durum var. Yani ilişki falan onu onu da bir hedef haline getirme meselesi. Oysa ki dünyadaki bütün güzel şeyler ısmarlama olmadan kendiliğinden çıkar. Yani bir ressam bir po tuvalin başına geçtiği zaman ben dünyanın en iyi resmini yapacağım dediği zaman dünyanın en iyi resmi falan yapamaz. Dünyanın en iyi resmini yapan insan tuvalin başına geçtiği zaman bunu düşünmez bile. Çünkü kendiliğinden bir çırpıda. Hatta sevgili dostlar, iyi bir şey yapmış birisi, bir şey, iyi bir kitap yazmış, iyi bir iş planı ortaya, iyi bir şirket o inşa etmiş, iyi bir resim yapmış. En hakiki cevap bu kişiye sorduğunuz zaman ya sen bu işi nasıl yaptın diye en hakiki cevap bilmiyorumdur. Gerçekten bilmez. Kendiliğinden olmuştur. Böyle de bir mucizevi bir durum var. Fakat günümüzde geçen gün bir arkadaş söyledi, çok hoşuma gitti. Ya dedi, Fırat dedi, ilişki yaşamak çok zor dedi. Bak her şey çok zorlaştı. Yani sadece aslında hayatlarımızda kiralar, efendime yani işte ulaşım, her şey zorlaştı evet ama ilişki yaşamak da çok zorlaştı. İlişki yaşamak da çok. Niye? Çünkü ilişki insanların yaşayabilmesi için hani yine önceki programların bir tanesinde Erich Fromm'u konuşmuştuk. Bu sevmek yetenek işi, Teoman falan konuşmuştuk. Ee, merak edenler diğer programlara bakabilir. Hangisini konuştuğumuzu hatırlamıyorum açıkçası. Fakat bununla beraber duyguları ifade edebilmek de çok kıymetli bir şey. Ve şöyle bir trajedimiz var doğamızda. İnsan duygularını ifade edebilmeyi ancak çocukken öğrenebiliyor. Bunu ben söylemiyorum, Freud söylüyor. Yani insan sadece çocukken duygularını ifade edebilmeyi öğreniyor. Yani bir çocuğa yapabileceğiniz, hadi şimdi iki bin yirmi beşte geliyor ya. Mesela bir yılbaşı hediyesi, bir çocuğa yılbaşı hediyesi vermek istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Mesela tarih dersinden çıktı diyelim. Ona tarih dersi nasıl geçti diye değil, tarih dersinde ne hissettin diye sormak. Bir çocuğa yapılacak en büyük iyilik herhangi bir konuda ne hissettiğini sormak. Çünkü eğer ki çocuk ne hissettiğini ortaya koyabiliyorsa, duygularını ifade edebiliyorsa, yetişkin olduğunda da hayatta ne istediğini söyleyebilir. Mesela çoğu insan şunu der. Ya ben E işte ne yapmak istemediğimi biliyorum. Ne istemediğimi biliyorum ama ne istediğimi bi- söyleyemiyorum, bilemiyorum. Ne istemediğini bilmek kolaydır çünkü. Çünkü etrafa bakarsın, aa bu var, bu var, bunu istiyorum, bunu bunu sevmiyorum. Bu bana göre değil, bu bana göre şey. Ne istemediğini daha net şey. Fakat ne istediğini bilmek duyguyu ifade etmekle ilgili bir şey. Mesela insan sevdiğine seni seviyorum diyemiyorsa bu kişi duygularını ifade etmeyi henüz bilmiyordur. Ama rahatlıkla seni seviyorum diyorsa bunu biliyordur sevgili dostlar. İşte duyguları ifade etmeyi etmeyi bilmeme çoğaldığı için, peki niye çoğaldı? Çünkü duyguları ifade etmek bir pratik ister. Konuşmak ister, sohbet. Ee, ondan sonra bazıları böyle avam buluyor ama muhabbet ister. Çok çok güzeldir yani muhabbet. Bunu yapabilmek ama günümüzdeki işte çocuklar, gençler falan sosyal medya, değil mi? Kendi medyasını üreten halk ekran sürelerinin sekiz saat, dokuz saat, kiminin de on saate çıkması. Şimdi bu çocuklar, bu gençler nasıl kendilerini ifade etmeyi öğrenecekler ki? İşte bu ekran süreleri, bu eee, sosyal medya konusu bir yanıyla da bireyin duygularını ifade etmesinde zorlanmasına neden oluyor.